Değerli dostlar, herkese selamlar. Arama motorunda yükselmek isteyenlerin kanalı Backlink Danışmanı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu SEO'da ilk 30 gün rehberi. Videomuzda hafta hafta bir web sitesinde yapmanız gereken bir aylık SEO süreçlerinin tamamını sizlere aktardık. Dilerseniz videomuza geçelim. Değerli dostlar, 30 günlük sürecin ilk haftasında analiz ve hedefler doğrultusunda hareket etmeniz gerekiyor. İlk 30 günlük sürecin ilk haftasında analizleri gerçekleştirmeniz ve web sitenizle alakalı hedeflerinizi de doğru bir şekilde kurgulamanız gerekiyor. Anahtar kelime analizi ile konuya başlamanız gerekiyor. Web sitenizin odaklanması gereken anahtar kelimeler neler? Eğer bir blog sitesi sahibiyseniz web sitenizde hangi anahtar kelimelere yer vereceksiniz? İçeriklerinizi bu anahtar kelime araştırması doğrultusunda alternatif anahtar kelimeleri de doğru bir şekilde belirleyerek optimize etmeniz gerekiyor. Yine kurumsal ve ticaret sektöründe de durum zaten aynı. Anahtar kelime analizi yapmadan bir SEO sürecine başlamak mevcut sürecinizin neredeyse %30'luk kısmını oluşturuyor değerli dostlar. İkinci konumuz ise içerik takvimi oluşturma. E-ticaret sitelerinde içerik takvimi ile alakalı çok fazla spesifik bir çalışma yok. Diğer yandan blog sitelerinde ve kurumsal web sitelerinde kesinlikle ve kesinlikle bir içerik takvimi oluşturulması gerekiyor. Ve bu takvim doğrultusunda seçmiş olduğunuz anahtar kelimelerle içeriklerinizi oluşturmanız ve yayınlamanız gerekiyor. Yine tabii ki yayınlanan bu içerikleri de hangi sosyal medya platformlarında paylaşacağınızı mevcut analiz kısmında kesinlikle ve kesinlikle belirlemek gerekiyor. Her sosyal medya her sektöre uygun değildir. Bazı sektörlerde Pinterest ön plana çıkarken bazı sektörlerde Twitter ve YouTube gibi sosyal medya platformları öne çıkıyor. Bu doğrultuda da anahtar kelime analizlerinizi yaparken mutlaka ve mutlaka mevcut rakiplerinizin hangi sosyal medya platformlarında aktif olduğunu doğru bir şekilde belirlemeniz oldukça önemli. Üçüncü konumuz ise rakip analizi yapma. Aslında bir önceki konuyla bağlantılı bir konu. Rakipleriniz ne tür anahtar kelimeleri seçmişler? Bu anahtar kelimelerde hangi alternatif kelimeleri kullanmışlar? Hangi sosyal medya platformlarını kullanmışlar? Ve içeriklerini oluştururken mevcut içeriklerini ne şekilde oluşturmuşlar gibi konulara kesinlikle ve kesinlikle odaklanmanız gerekiyor. İlk haftamızın son konusu ise backlink fırsatlarının tespiti. Bu konuyu rakip analizi yaparken mutlaka ve mutlaka es geçmemeniz gerekiyor. Rakipleriniz hangi backlink yöntemlerini kullanmış, hangi firmalarla çalışmış, hangi firmaların hangi hizmetlerinden yararlanmış gibi konuları da doğru bir şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Çünkü link inşası denilen konu kesinlikle ve kesinlikle sektöre göre değişiklik gösteren bir konudur.
Bazı sektörlerde backlink rekabeti çok yüksekken bazı sektörlerde ise sadece birkaç web sitesinden tanıtım yazısı almak yeterlidir. Bu doğrultuda rakip analizi yaparken mutlaka ve mutlaka backlink fırsatlarını tespit etmeniz, eğer mümkünse ücretsiz backlink kaynakları alınabiliyorsa, böyle bir fırsat mümkünse bunu da kesinlikle ve kesinlikle değerlendirmeniz gerekiyor değerli dostlar. İkinci haftamızda ise on-page SEO dediğimiz iç SEO kontrollerini doğru bir şekilde gerçekleştirmeniz gerekiyor. Anahtar kelime analizlerinizi yaptınız, içeriklerinizi oluşturmaya başladınız. Artık web sitesi belli bir kalıpta oluşuyor. Bu noktada title ve meta description'ları kontrol etmeniz gerekiyor. Title ve meta description'ların tıklanabilir olması, ilgi çekici olması ve kullanıcıya direkt olarak mevcut içeriğin hangi konuda yazıldığını verisini vermesi gerekiyor. Yine URL yapılarının da kontrol edilmesi oldukça önemli bir konu. Genellikle mevcut URL yapılarında sadece ilgili içeriğin veya işte ilgili sayfanın anahtar kelimesinin geçmesi yeterlidir. Kullanmış olduğunuz yazılımdan kaynaklı gereksiz kalıpları vesaire kesinlikle ve kesinlikle temizlemeniz gerekiyor değerli dostlar. Bir diğer konumuz ise H Tag etiketleri. Alternatif anahtar kelimelerin bazılarını H2, bazılarını ise H3 kalıbında kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, mevcut rakibiniz bir anahtar kelimenin 10 farklı varyasyonunu H2 ve H3 kalıplarında kullanmışsa ve bu içerik de arama motorunda üst sıralarda yer alıyorsa mutlaka ve mutlaka sizin de içerik oluştururken bu H tag yapısına dikkat etmeniz oldukça önemli. Bir diğer konumuz ise iç linkleme kontrolleri. Benzer içeriklerinizi mutlaka ve mutlaka içerikleri birbirine bağlamanız gerekiyor. İç linkleme hem tarama bütçenizi optimize eder hem de kullanıcıya ekstra bir deneyim katar değerli dostlar. Bir diğer konumuz ise görsel optimizasyonu. Görsel optimizasyonu ile alakalı halihazırda Backlink Danışmanı YouTube kanalımızda rehber niteliğinde bir video mevcut. Bu tarafta da WebP ve AVIF gibi yeni nesil formatları seçmeniz gerekiyor. Kullanılan görselin formatı veya işte dosya boyutundan ziyade mevcut rakipleriniz görseller oluştururken hangi araçları kullanmışlar? Bu Canva olabilir, Photoshop'tan daha profesyonel tasarımlar olabilir veya işte AI ile oluşturulan görseller de olabilir. Bu noktada rakiplerinizi doğru bir şekilde analiz edip bu doğrultuda işlem sağlamanız değerli dostlar oldukça önemli bir konu. SEO'da ilk 30 gün rehberinin 3. haftasında ise teknik SEO kontrollerini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Sayfa hızlarını mutlaka kontrol etmelisiniz. Bu doğrultuda eğer WordPress altyapısıyla çalışıyorsanız WordPress'te önemli web verilerinden geçebilen yeni nesil temaları kesinlikle ve kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Halihazırda bir web sitesine sahipseniz ve mevcut temanız da bu teknik detayları sağlayamıyorsa mutlaka ve mutlaka temanızda değişikliğe gitmeye veya önemli web verileri tarafındaki sorunları, özellikle CLS dediğimiz düzen kayması gibi problemleri kesinlikle ortadan kaldırmanız gerekiyor. Üçüncü haftamızın bir diğer konusu ise 301 ve 404 hataları.
Eğer halihazırda bir web siteniz varsa ve ilk 30 günde yapmanız gereken temel kontrollerin başında gereksiz 301 yönlendirmelerini kaldırmak ve varsa da 404 hatalarını mutlaka gidermeniz gerekiyor değerli dostlar. Teknik SEO kontrollerinin son aşamasında ise yapılandırılmış verileri mutlaka ve mutlaka kontrol etmelisiniz. Eğer bir yerel işletmeyseniz mutlaka web sitenizde yerel işletme şema yapısını doğru bir şekilde kullanmanız gerekiyor. Eğer halihazırda yapılandırılmış veri tarafında hatalarınız da varsa mutlaka ve mutlaka bunları da kaldırmanız gerekiyor. Yine ilk haftada anlatmış olduğumuz analiz kısmında mevcut rakiplerinizin kullanmış olduğu yapılandırılmış verileri de kesinlikle kontrol edin. Bu tarafta rakiplerinizin kullanmış olduğu doğru ve sektörünüze uygun yapıları da mutlaka mevcut web sitenize dahil etmeniz gerekmektedir değerli dostlar. Dördüncü hafta ise değerlendirme ve plan kısmı. Dördüncü haftada yapılan on-page ve teknik SEO tarafındaki düzeltmelerden sonra trafik artışınızı gözlemleyin. Sıralamada iyileştirmeler sağlayabilmek adına yeni analizleri gerçekleştirin. Bu doğrultuda mevcut içeriklerinizi hem tarihlerini hem de içeriklerin formatlarını mutlaka ve mutlaka belirli periyotlarla güncelleyin. Yine teknik sorunlar hala da devam ediyorsa mevcut teknik sorunları çözümlemeye dikkat edin. Bu doğrultuda halihazırda Backlink Danışmanı YouTube kanalımızda teknik SEO kontrollerini sağlayabileceğiniz Screaming Frog'la alakalı bir serimiz mevcut. Bu seride anlatmış olduğumuz konularla web sitenizin teknik SEO tarafındaki hatalarını da çözümleyebilirsiniz. Son konu ise yeni içerik keşiflerine çıkın. Sektörünüzde mutlaka niş olan veya size ciddi manada trafik getirebilecek yeni içerikleri anahtar kelime analizi yaparken keşfetmeniz oldukça önemli. Halihazırda rakipleriniz bu içerikleri kullanmıyorsa çok kısa bir sürede yeni içerik keşfiyle birlikte mevcut içeriklerinizde mevcut fırsatlardan yararlanabilirsiniz değerli dostlar. Backlink danışmanı olarak SEO ve backlink hizmetleriyle alakalı sipariş öncesinde ve sonrasında sizlerin yanınızdayız. va.me/backlink adresinden bizlere sipariş öncesinde ve sonrasında ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda aktaracaklarımız bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.